Güzel bir seneyi geride bıraktık. Ee, öncelikle sizin de enerjiniz için ve anlayışınız için her şekilde çok teşekkür etmek istiyorum herkesin önünde. Ee, sözü fazla da uzatmak istemiyorum. Burada iki bin yirmi dört İlkbahar ve Yaz koleksiyonunu kutlamak için bir aradayız. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Her şey bundan sonra tam da istediğimiz gibi olsun.
Evet, alıyorum, evet, alıyorum. Ben de
Güzel bir seneyi geride bıraktık. Ee, öncelikle sizin de enerjiniz için ve anlayışınız için her şekilde çok teşekkür etmek istiyorum herkesin önünde. Ee, sözü fazla da uzatmak istemiyorum. Burada iki bin yirmi dört İlkbahar ve Yaz koleksiyonunu kutlamak için bir aradayız. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Her şey bundan sonra tam da istediğimiz gibi olsun.
Evet, alıyorum, evet, alıyorum. Ben de. Evet, alıyorum, evet, alıyorum. Ben de.